Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizleri çok güzel ağırladınız her şeyden önce.
Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi e, buradaki bütün çiçeklerimizden, buradaki yaptığımız faaliyetlerimizden ben bahsetmek istiyorum ama öncelikle sizleri tanıyarak başlayalım.
Evet.
Hasan Bey kimdir?
Ee, ismim Hasan Almaz. Ee, iki bin on ikiden beri çiçekçilik sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Ee, kendimize özgü ürünleri daha önce internet üzerinden satıyorduk. Şu an kendimize yeni bir yer açtık.
Birazcık buradaki aranjmanlarımızdan bahsedelim. Hangi çeşit çiçeklerimiz mevcut?
Yani genel olarak her çeşit çiçeğimiz mevcut. Ee, birçoğunu kendi yaptığımız gördüğünüz gibi ürünlerden, fanuslardan, teraryumlar, e, aranjmanlar hepsi mevcut şu an iş yerimizde.
Şimdi burada en çok aslında dikkatimizi çeken solmayan gül. Ben de sizlerden öğrenmiş oldum.
Evet.
Onu bir izleyicilerimize aktaralım. Nasıl bir ürünümüz bu?
E, bu ürünlerimiz özel. E, şoklanmış gül üç ila yedi yıl arası canlı kalır.
Evet. Ve başka teraryumlarımızdan bahsedelim.
Tabii teraryumlarımız var, kaktüs ürünlerimiz var, kuru çiçeklerimiz var. Yani düğünlere çiçeklerimiz var. Her türlü çiçeğimiz mevcut.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için ve keyifli sohbetiniz için.
Sağ olun.
Bizim sohbetimiz burada son buldu ama biliyorsunuz turumuz devam ediyor. Yeni sektörleri tanımaya devam etmek için takipte kalabilirsiniz.